Merhaba arkadaşlar. Bugün altı saat elli elli beş dakika çalışmışız ama bugün bayağı bir elektrik gitti. Yani elektrik gitmeden de ben karanlıkta gittim, fe-, e, feneri açıp çalıştım biraz. on dört dakika falan. Sonra yine sayacı açmayı unuttum tabii ki, bir yirmi dakika falan gitti. Yani yedi, yedi buçuk saat falan çalıştık. yedi dakika, hadi yedi saat on dakika olsun, hadi yedi saat on dakikayı yuvarlayalım. Ee, biyoloji çalıştık. İlk güne başlarken biyolojiyle başlamak istedim. Çünkü biyoloji neredeyse en sevdiğim ders olabilir. Çok eğlenceli bir ders bence. T Y T biyoloji. Ee, önceki videoda neredeydim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ünite değerlendirmeyi bitirdim. Bayağı bir soru çözdüm bugün. Bakayım nerede, nereye kadar, nasıl, yani ne kadar soru çözmüşüm bir bakalım. Geldim, geldim, geldim. Hala buradayız. Burası değil. Evet. Bu, bunu çözmüş müydüm hatırlamıyorum. Tamam, burası elli beşten başladık. Sayfa elli beşten hadi size sayayım. on üç soru. on dört soru, soru daha. yirmi yedi soru. yirmi yedi, on iki daha. otuz dokuz. otuz dokuz, on bir daha. otuz dokuz, on eklesen kırk dokuz. Bir daha elli. elli, altmış. yetmiş bir. yetmiş bir, yetmiş yedi tane soru çözdük ve artık hücre konusuna gelmiş bulunmaktayız. Hücreye artık adımımızı atacağız. Zaten attım da zaten. Ee, gittim Biosem'den zaten hücrenin başlangıcındaki şeyleri izledim. Difüzyon falan, onları izledim. Onları da izledim yani. Hücredeki çoğu şeyi bitirdikten sonra direkt hani testlere da-, dalacağım. Çünkü hücre hani böyle yani çok genel bir konu. Ayrıntıları bayağı var gibi duruyor. Ondan dolayı onda biraz üstüne duracağım. Videolarını da izledikten sonra daha çok. Yani bugün dört beş tane falan izledim. Ee, üç dört veya beş tane izledim. Ee, yarın da yine iki üç tane izlerim. Ve hücreyi de yani yarılarız neredeyse herhalde. Böyle kitapları getirdiğime bakmayın. Çok fazla çözemedim. Temel matematikten kaç tane çözdüm? Buradan iki tane çözdüm. Hiç açmama gerek yok arkadaşlar. iki tane çözdüm. Bugün bayağı elektrik gitti. Şu oldu bu oldu, çözemedim. Matematik, e, ne yaptık? Orijinalden. Orijinalden ne yaptık? Hemen bir göstereyim de. Yani yine fazla çözmedik. Ne yaptık burada? Bak, bunu doğru yaptım. Bir soruyu yaptım. Bir tane, herhalde iki tane soru yaptım bugün de <laughs> orijinalden. Aynen iki tane soru çözdüm. Hepsini bitireceğim dedim. İki tane çözdüm.
Evet, iki tane çözdüm buradan arkadaşlar. Bir değil iki tane çözdüm. Bir değil tam iki tane çözdüm arkadaşlar. Yani buradan iki tane çözdüm. Ya tek bunları yapmadım. Şey de yaptım. Ee, YouTube'dan Labdü Matematiği açtım. Orada aslında direkt hani YouTube'a şey yazdım ben. Oran orantı, işte oran orantı zor sorular, ÖSYM tipi sorular. Onların sayesinde hani hem temel düzgünce hani biraz daha düzleştiririz, düzgünleştiririz ve o öz, yani o öğrendiğimiz soru çözümleriyle de sorulara yaklaşırız. Yani nasıl yaklaştığımızı biliriz, nasıl yaklaşmayacağımızı falan, ne yapacağımızı biliriz. Mesela oradan izlediğim soru sayesinde hani yirmi tane soru vardı videoda. elli dakika, elli beş dakika bir şeydi. Ben oradan e, baktım onuncu soruya kadar adam izledim. Dedim şöyle böyle yapıyor, böyle yapıyor dedim. Tamam. onuncu soruya geldik. Aldım benim karalama defterine. Gittim oradan işlemleri yaptım. Burada tikleri atmışım zaten birkaç tane, sonra sildim zaten. E, baktım ben de çözebilmeye başladım. Gittim ben de çözdüm. Baktım böyle ters orantıda doğru orantıda güzel böyle pratik şeyler yapıyor. Gittim onları uyguladım. Baktım gerçekten de bir tane soruyu o şekilde doğru yaptım. ÖSYM tipi orijinal bir soruyu doğru yaptım. Gayet yararlıydı. Oran orantıdan başka konular da izle, şey soru çözümleri de izlemeyi düşünüyorum. Yine Labdü'den izlerim herhalde. Bir tane vardı. seksen günde devri T Y T matematik kampında vardı. elli altıncı gün. elli altıncı günü güzel gidebilir. Ee, yarın bir de Mert Hoca'nın tarama testi ikinci videosunu izlerim. Ona da bakarım. Ama bu tarama testleri bayağı özen istiyor ya bence. Ona da ekstradan bir bakmak lazım. Yani bu tüm konuları T Y T'yi bitirdikten sonra. Yani böyleydi. Türkçe çözmedim bugün. Türkçe çözecek zamanım yoktu. Şu an saat yirmi üç elli dokuz. Bir dakika sonra saat on iki olacak. Ben yani saat on ikiden sonra ders çalışmak bana yaramıyor. Çünkü bir ara gittim saat bir buçuğa ça-, e, on iki, bir buçuk, aynen bir buçuğa kadar çalıştım. Sabah uyan-, uyandığımda saat on on birdi. Düşünün artık yani günü bitirmişiz, günü yaraladık. Ders de çalışamadık, adam akıllı şey de olmadı, verim de alamadık. Siz nasıl uyuyorsunuz, uyku düzeniniz nasıldır bilmem ama bence sabah se-, sekiz, sekiz buçukta uyanmak bence en ideali. Yani gece de kalmamak gerekiyor. Al, saat on iki oldu. Böyleydi, bu şekildeydi. Bu şekilde günümüzü bitirdik derken bir de matematik denememiz vardı. Hız ve hız denemesi, hız ve renk aynen. Hız ve renk denemesinden gittim, çözdüm, tamam mı? Kendime kırk beş dakika verdim. Lan dedim bak şu soruyu neredeyse bitirecektim. Çözecektim. Dedim inat yaptım. Gittim üstüne, gittim üstüne. Ben bu soruya on beş veya yirmi dakika falan gitti bu soruya. kırk beş dakika vermiştim kendime. Bu soruya yirmi yirmi beş dakika, on beş yirmi dakika gitti. Aynen. Şu soruyu da gittim. Toplama işlemini yanlış yaptım diye yanlış yaptım. Cevap değildi. Toplama işlemi bir tane eksik saydım diye heyecandan, o da aynı süreden falan ya. Heyecandan gittim yanlış yaptım ama Onu da hallettik. Rasyonel sayıda x'imiz yok. Burada güzel bir rasyonel sayı şey yapmış burada. Rasyonel sayıda ondalıklı sayıdan özetlemiş. Bunun üstüne biraz durdum. Açıkçası biraz kafam karıştı. Sonra hemen hallettim. Toparladım. Bu da köklü bir soruydu. Basitti. Soruya bakacağım. Denklemli bir soruydu. Bu soru da basitti. Hemen çözdüm. Şu soru da aralarında asallıklarla ilgili bir güzel soruydu. Bu zaten çok basit bir soru. Bunu bilmeyen de yapar. Hani onu söyleyeyim size. Bu soruyu yapamadım. Abimden öğrendim. Diziler, A Y T dizilerle nasıl yapılacağını öğretti bana. Çok yararlıydı hatta. Pekiştirelim mi şimdi? İzlemezsiniz siz ama ben yine de bir söyleyeyim. Mesela bize altmış yedinciyi mi bul diyor, diyor. A altmış yedi yazdım mesela. Ee, kaçar kaçar artmış. Aralarındaki fark ne mesela? iki iki değil mi? birden üçe iki. Tamam, giderim oraya mesela B, D iki, yani D de demek orada art D diyor. Ee, D de orada şey oluyor. E, fark miktarı oluyor. iki oluyor. O şekilde yapıyorsunuz yani. Mesela A beş demiş, A bir demiş. A bir olsa mesela altmış altı yazarsın. A iki olsa altmış beş A yazarsın. altmış beş D pardon mesela. A bir ya. A bir orada kalsın. altmış altı D iki ile çarp. Çünkü iki fark vardı. yüz, yüz kaç lan? yüz on, yüz yirmi bir mi? Öyle bir şey. Altmış altı ile e, iki çarparsak altı kere iki on iki, on ikinin iki tane var bir. yüz otuz iki pardon. yüz otuz iki var burada. Oradan onu e, hallediyorsun. Artı bir ekliyorsun. yüz otuz üç oluyor. Bak. Kaç bu? Tam görünmüyor lan. yüz otuz üç arkadaşlar. Burada bir şey olmuyor ama üstünü de karalamışım. Bu da yüz otuz üç yani gözükmüyor ama yüz otuz üç. Tamam, her neyse, burada da problemvari bir soru vardı. Bunu da hallettim, üstesinden geldim. Şöyle bir soru vardı, onu hallettim. Şöyle uzunca bir soru vardı, onu da hallettim. Heh, kamera kendine geldi. Bak burada kaç yazıyor? Lan yine mi gitti lan? Ha bak yüz otuz üç. Tamam. Tabii ki de burada problemler vardı. Süre yetişmedi, bitiremedim. Yoksa bakın şu soruyu doğru yaptım. Süre bittikten sonra. Şunu da doğru yaptım. Göz ucuyla baktım, dedim oğlum ben ne yaptım lan. Gittim birinci soruya yirmi dakikamı ayırdım. Sınavı bitirdim boş boş. Diğer sorulara baksaydım en az bir beş altı tane daha yapardım. Günü on beş on altı netle kapatırdık yani. Yani artık şöyle yapmayı düşünüyorum. Bence problemleri arkadaşlar, yani problemler konusunu bitirdikten sonra, yani çoğu konuyu bitirdikten sonra üstünden gitmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz veya ne yapıyorsunuz, ne, ne çalışıyorsunuz bilmiyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım istediğiniz üniversiteleri kazanırsınız. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.